Konuşabilir miyiz?
Hı hı.
Ben dün için özür dilemek istedim.
Önemli değil, ben de biraz fazla abarttım.
Hem de çok önemli. Sizi üzdüm. Hatta bu yüzden Üftade Hanım'la tartıştınız. Duydum.
Bu aralar biraz sorunluyuz.
Ata Bey, sizin savaştan hoşlanmadığınızı biliyorum. Hatta onun kötü biri olduğunu düşünüyorsunuz. Ama o öyle biri değil.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Onu tanıyalı çok az bir zaman oldu. Ama ben hiç kimsenin görmediği bir savaş gördüm.
Kimsenin görmediği bir savaş gördüm. Ne çabuk.
İnanmayacaksınız ama öyle.
Savaş'ı çocukluğundan beri tanırım. Babasını da tanırdım. Savaş çok hırslı ve haris bir çocuktur.
Hayır, öyle biri değil.
Lütfen sözümü kesme.
Özür dilerim.
Babası benim babamın yanında çalışıyordu. Babam güvenirdi ona. Hırslı ve çalışkan bir adamdı. Benim de toyluk zamanım işte. Hırs ve çalışkanlık ayrı şeylerdir. Hırs nefsin, çalışkanlık karakterin eseridir. Dedim ya, toydum ben de. Yani babasının hırsını çalışkanlık olarak nitelendiriyordu. Savaşta babasının kopyası. İstediğini elde etmek için yapamayacağı şey yoktu. Babası beni uzun süredir dolandırıyormuş. Bunu fark ettim ve kavga ettik.
Bana bunu nasıl yaparsın ha? Nasıl?
Bağırma lütfen, herkes duyacak. Kumar borcum var.
Bana söyleyebilirdin. Halledebilirdik. Ama bu olmaz.
Sakın, sakın babana söyleme. İşimden, her şeyimden olurum.
Benden bunu saklamamı bekleme.
Öyle mi? İyi o zaman. Benim de söyleyeceğim şeyler olur babana.
Ne demek istiyorsun sen?
Asuman'la seviştiğinizden haberi var mı babanın?
Beni tehdit etti.
Neyle ilgili tehdit etti?
Canımı yakmakla, hem de korkunç bir şekilde. Bunun bir önemi yok. Konumuz da babası değil zaten. Benden, babamdan çaldıklarıyla güzel bir servet yapmış kendine. Keşke para çalsaydı. Bu kadar kinlenmezdim. Babamın ve benim tasarımlarımı kopyalayıp el altından satmış. Sonra da inat yapar gibi yanımızdaki yalıya taşındılar. Savaş o zamanlar bir yaşında ya vardı ya yoktu. Ben Savaş'ın aldığı nefesten ne düşündüğünü bilirim. Şimdi tek derdim seni üzecek olması. Sen Savaş'ın kimsenin göremediği yüzünü gördün. Öyle mi kızım? Savaş. Bundan sonra atacağın adımlara dikkat et Savaş.
Neden?
Düşüncesizce atacağın her adım kayıp düşmene neden olabilir.
Bu dostane bir uyarı mı yoksa tehdit mi?
Nasıl anlarsan öyle. Ama ben tehdit olarak anlamanı tercih ederim. Ayşen'den uzak dur.
Hay hay, tabii. Yalnız bir şey merak ediyorum. Bu Ayşen merakı nereden çıktı?
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Olabilir. Ama sizi de ilgilendirmeyen bir konu var. O da Ayşen'e ne kadar yakın ya da uzak olacağım. İşte bu da sizi hiç ama hiç ilgilendirmez.
Bir daha seni uyarmayacağım. Ayşen'den uzak duracaksın. İşte o kadar.
Ata Bey, sizce ben sizden korkuyor muyum? Hı? Ya da tehditlerinizi ciddiye alacak mıyım? Evet. Bakalım beni ne kadar tanıyorsunuz?
Ben seni çok iyi tanıyorum. Babanı tanıdığım gibi.
Babamın adını ağzınıza almayın. Günaydın Ayşen.
Günaydın.
Ata Bey, iyi günler.
Günaydın Savaş Bey.
Günaydın.
Sabahtan beri telefonlarımız kilit efendim. Özellikle internet üzerinde yayılan haberler nedeniyle yurt dışından teklif var. Bu arada iki Arap prens henüz fiyat listemiz belli olmadığı için açık çek göndermeyi bile teklif ettiler. Ayrıca çok ilginç teklifler de aldık.
Ne gibi?
Basında çıkan fotoğraflarınızda yanınızdaki hanımefendinin marka yüzü olmasını isteyen müşterilerimiz de oldu. Ne yapmamızı istersiniz efendim?
Beni biraz rahat bırakın. Ve kahve tabii.
Peki efendim.
Günaydın arkadaşlar, kolay gelsin.
Hoş geldiniz Ata Bey. Bu son serimiz muhteşem oldu, muhteşem.
Sayende usta.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah. O sizin maharetinize kalmış bir şey. Yani ben de ucundan kıyısından vesile olduysam ne mutlu bana. Eğer bu seriyi piyasaya sürünce
Eski günlere döneriz diyorsun.
hak ettiğiniz günlere Ata Bey, öyle demek daha doğru olmaz mı? <laughs> Kahve.
Nasipse olur, nasipse olur. İçerim.
Ekrem, koş çabuk Ata Bey'in kahvesi. Koş koş koş. Fırla.
Atıf nerede?
Başı ağrıyormuş, uzandı biraz. Ya anneciğim, merak ediyorum. Şimdi bu babamın hazırladığı yeni seri. Yani kurtarır mı bizi sence?
Hiç bilmiyorum Feride. Yani aslında benim umudum yok. Güzel olsa da ne olur ki? Yani biz atamanlar gibi şöyle şaşalı bir tanıtım yapabilecek miyiz? Hayır. Bizim elimizdeki tek kart Ayşen kartı. O kartı iyi oynamalıyız ki bu bataklıktan kurtulabilelim. Yoksa babana kaldık mı? Yandık.
Ay. Aa anne. Sabah Neslihan'ı görmüş.
Kim? Öyle mi? Nerede?
Kapı önünde. Sabah sabah Rezzan'ın kapısına dayanmış bu. Yarım saat falan geçmemiş anladığım kadarıyla ağlaya ağlaya dışarı atmış kendini.
<laughs> Klasik Rezzan işte. Yani oğluna söz geçiremeyince ya Süreyya ya Neslihan. Ama bu arada o da çok aptal yani. Neslihan.
Ay evet. Ay Ayşen. Gel şuraya ha. Çatlayacağım şimdi. Bana anlatır mısın? Ay, akşam konuşamadık. Sabah da babam var diye konuşamadık. Şimdi bana her şeyi anlatıyorsun.
Efendim?
Ayşen Hanım merhaba, Selim ben. Rahatsız etmiyorum umarım.
Olur mu? Estağfurullah. Buyurun Selim Bey.
Bazı prosedürler için imzanız gerekli. Ya sizin için neresi uygunsa ben belgelerle oraya geleyim.
Olur ama ben İstanbul'u pek bilmiyorum. Nerede buluşalım?
Buraya çağır, buraya gelsin.
Selim Bey isterseniz ben buranın adresini vereyim size. Siz buraya gelin, olur mu?
Yani rahatsız etmeyeceksem seve seve. Ben adresi alayım o zaman.
Tamam. Bir dakika. Adres veriyorum size, bir dakika.
Sen ver bana. Alo. Selim Bey'di değil mi?
Feride Hanım.
Evet benim. Şimdi adresi vereceğim size ama şu an tam olarak neredesiniz?